Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler özellikle Azerbaycan vatandaşlarına harika bir haberle geldik. Nedir bu haber? Biliyorsunuz ki Herbalife e, dünyanın doksan beş ülkesinde var ve Azerbaycan'da da vardı ama bir farkla Azerbaycan'da bir süredir online üyelik yapılamıyordu. Artık Azerbaycan'da da online üyelik sayfası açıldı ve eski prosedürlere göre daha basit işlemlerle daha hızlı bir şekilde Azerbaycan'da da online üyelik yapılabiliyor. Ve siz de Azerbaycan sayfasından online üyeliğinizi yaparak ürünlerinizi indirimli bir şekilde temin edebiliyor olacaksınız Azerbaycan vatandaşları. Ee, bununla ilgili daha önce Azerbaycan sayfasında online üyelikle ilgili bir video çekmiştik. Bu videonun linkini aşağıya açıklamaya bırakırız ki yapmanız, ilerlemeniz gereken adımları rahatlıkla görürsünüz ne yapmanız gerektiğini. Bunun sizin için avantajları ne? Birincisi, öncelikle ürünlerinizi indirimli alabiliyor olacaksınız. Ee, online üyeliğinizi yaparak hemen anında alışveriş yapabiliyorsunuz. Ee, yüzde yirmi beş, yüzde otuz beş, yüzde kırk iki ve yüzde elli indirim oranları var. Bu indirim oranlarını nasıl hak kazanıyorsunuz? Üyeli olduğunuzda zaten direkt yüzde yirmi beş indirim hakkına ulaşıyorsunuz. Siz ürünlerinizi alırken her ürünümüzün bir puanı var. Totalde beş yüz puana ulaştığınızda yüzde otuz beş, iki bin beş yüz puana ulaştığınızda yüzde kırk iki ve dört bin puana ulaştığınızda yüzde elli indirimli olarak ürünlerinizi alabiliyorsunuz. Bununla ilgili detaylı bilgiyi, e, üye olmanıza, sizin üye olmanızı sağlayan üye olduğunuz distribütörden detaylı bir şekilde öğrenebilirsiniz. Burada da şu noktaya geliyoruz. Online üyelik yapabilmek için, Herbalife'a üye olabilmek için bir distribütöre ihtiyacınız var. Bir distribütörün referans numarasına ihtiyacınız var. Onunla ilgili eğer herhangi bir tanıdığınız distribütör yoksa, e, numaralarımızdan bana ulaşarak detaylı bilgi alabilirsiniz. Bu konuda üyeliğinizi de koçluğunuz konusunda da hani sonuç almanızla ilgili ben yardımcı olabilirim. İstiyorsanız, diliyorsanız. Ee, şöyle bir durum var. En çok karşılaştığımız Türkiye'de olup da Azerbaycan vatandaşı olanlar vardı. Bunlar ben ne yapacağım diyebilir. Gayet kolay. Azerbaycan sayfasından siz de üyeliğinizi yapıp sonrasında Türkiye sayfasından girip Azerbaycan sayfasında kayıt olduğunuz kullanıcı adı ve şifrenizi Türkiye sayfasına girerek ürünlerinizi indirimli, hızlı ve güvenli bir şekilde temin edebilirsiniz. Bu sadece Türkiye için de geçerli değil. Azerbaycan sayfasından üye olduğunuzda artık dünyanın doksan beş ülkesinde Herbalife'ın olduğu doksan beş ülkesinde sayfaya girdiğinizde zaten sağ üstte bayrak resimlerinden görüyor olacaksınız. Hangi ülkelerde Herbalife'ın olduğunu, hangi ülkelerden sipariş verebildiğinizi. Orada kayıt olduğunuz işte Azerbaycan sayfasında oluşturduğunuz kullanıcı adı ve şifrenizle diğer tüm ülkelerde aynı kullanıcı adı ve şifreyi kullanarak Giriş yapıp o ülkedeki adresinize ürünlerinizi rahatlıkla temin edebiliyorsunuz. Buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı e, unutmayın. Ve ayrıca yeni videolarımızdan haberdar olmak için abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.